Evet, selamlar. Şu an Chinatown Detective'in ikinci bölümünü çekmeye çalışıyorum. Fakat görüldüğü üzere burada Start New Game var. Hayır, yeni bir oyuna başlamak istemiyorum. Ama bunu nasıl geçeceğim hakkında da herhangi bir fikrim maalesef bulunmamakta. Hayır, istemiyorum aslında ama hadi New Game diyelim. Oyun bozuk mu acaba? Bir kısmı skipleyeceğim tekrardan. Bu bölüm kamerası olacak bu arada. Evet, ben yine burada hızlıca oynayıp ikinci bölümden kaldığım yerden devam edeceğim. Sanırım kaldığımız yerden devam ediyoruz şu aşamadan sonra. Yaklaşık 10 dakikalık oynama süresinden sonra son kaldığım noktaya eriştim. Bakalım en son bir tane adres gelmişti ve ona gidecektik. Neredeydi bu? Tam olarak Bedok. En fazla nüfusa sahip yeriymiş. Eğer tam adres elinde olmazsa birini bulmak samanlıkta iğne aramaya benziyormuş. Rupert arasam iyi olur diyor. Yani ağacın altında konuştuğumuz adam. Nasıl gidiyoruz? Bedok'ta bir apartmana kadar takip ettim diyor. İpucunu. Blok 42, evet. Bunu önceden biliyor musun sen? Ya kapıyı ekleyeceğim diyor. Kimse yok gibi diyor. Adam da yap dedi. Kamera sistemi kapatıyoruz. Bizim adamların kapatıyor dedi. Tamam, gelişmelerden haberdar edeceğim seni dedi o da. Şimdi hacking gerçekleştiriyoruz. Bak. Bir insanın burada full doldurması, full yanlış yapması hiç mümkün değil. Çok hızlı yaptığımda oldu yani, hiç dikkat etmeden. Bir aceleyle buradan çıkmış gibi. Burada bir ışık düğmesi aramam lazım öncelikle.
Evet, ışık düğmesi, ışık düğmesi, ışık aç. Evet, bilgisayar açık bırakmış. Acele buradan çıkmış gibi duruyor. Bakalım neler var. Bir tane posta gelmiş. Bir şifre yazılı. Bunun hemen fotoğrafını çekelim. Belki ileride işimize yarar. Ondan sonra bu gizli bir kod. Bir tane kitap yüksek ihtimalle anahtardı. Geri gitme zamanı. Ama önce bir şuraları bir araştırmak istiyorum. Şaraptan bahsediyor. Böyle alakasız yerlere hızlı geçeceğim. Şu aşamadan sonra. Çünkü oyunu rushlamayı planlıyorum. Bilgisayarda başka bir şeylere bakamıyor muyuz? Anime figürlere. Etkileyici bir koleksiyon diyor. Hala ülkede olduğuna emin değilim çünkü toplanıp gitmiş gibi duruyor. Bütün kıyafetlerini almış. Ben de. Şimdi tekrar kütüphaneye dönüyoruz. Evet, kütüphaneciye kodu söyleyeceğiz. Yine hatırlatıyorum, bölümde kamera yok çünkü hiç açasım gelmedi yani. Çok uğraştırıcı oluyor kamerayla, bir de kasıyor. İyi güzel, hemen etkileşime girdik.
Ah, just in time. It appears the book is a key to cracking some secret message. The highlighted letters and the page numbers are linked, and they probably correspond to an encoded message.
Ben de mesaj çözmeye çalışıyordum. Altı çizili yerler ve sayfa numaraları bağlı gibi. Ve bir encoded message içeriyor.
Kinda like this?
Böyle bir şey mi? Diye bulduğumuz şeyi gösteriyoruz.
Yes, the message is purely numerical.
Evet, mesaj sayılardan oluşuyor.
I'm betting these numbers point to a specific page in the book which contains a highlighted letter.
Bence bu sayılar spesifik bir sayfayı işaret ediyor. Altı çizili olan bir sayfayı.
Let's try it out.
Hadi bakalım. Enter split message below. Okay. Yukarıda şifremiz var. Altta da rakamlarımız var. Uyanı seçmeliyiz. İlk olarak uyan. Hemen bakıyorum. 140, 144'te başlayan bir tane arıyorum. Bu var mı? Ha, okey. 144 ve 158 D'yi işaretliyormuş mesela. Öyle öyle gideceğiz. Abi oha. Çok uzun sürecek bu. 77 ile başlayan olmaz şimdi. Oğlum harbiden çok uzun sürecek bu lan.
Bir dakika. L 77 U 99 başlayan bulmam lazım. Lut 10 ya da 104. 10 ya da 104. Bakıyorum. Ben burayı hızlandıracağım çünkü bu çok uzun sürecek. Mantığı anladığımıza göre tekrar uğraşmaya gerek yok. Direkt yazıyorum ben. Evet, mesajı girdik.
Lutztown, Wednesday, 6:40.
A meeting place and a time.
Buluşma yeri ve zamanı.
Lutztown. Never heard of it.
Lassan diye haberi hiç duymamıştım.
Wherever it is, it's probably where Philip and Genevieve have gone off to.
Philip ve Genevieve'nin gittiği yer muhtemelen orası, her neresiyse.
I doubt this place is in Singapore.
Singapur'da olduğuna emin değilim bu yerin.
Genevieve left in a hurry.
Genevieve aceleyle ayrılmıştı.
I'm betting this is a flight.
Bence bir uçağa bindi.
Lutztown.
Says here there were only 3 flights at 6:40 on the Wednesday after the email was sent.
Emin'in gönderdiği zamanda 6:40'da çarşamba zamanı sadece 3 tane uçak uçuş olmuş.
Istanbul, London, and Osaka.
İstanbul, London, Osaka.
I'll have to do a little digging to find exactly where they went.
Şimdi hangisine gittiğine bakmalıyım. Vay be, İstanbul'a.
I gotta go. Thanks for everything.
Asın bayrakları asın.
No problem. I'm Mei Ting, by the way. If you need my help again, you know where to find me. I like that I can put my encyclopedic knowledge to good use, but bring cash.
Şifre çözmeyi falan seviyorum. Boş işim var. Para ihtiyacım var. Beni bulabilirsin diye ihtiyacım o zaman tekrardan.
Noted. Thanks.
Görüşürüz. Philippa ve kız arkadaşı artık Singapur'da değiller. Bu kadarını bekliyordum. Nereye gittiklerini biliyor musun? Arkalarında bir ipucu bırakmışlar ama neden bırakmışlar acaba böyle bir şeyi? Hala çözmeye çalışıyorum. Ama uçuş yapmam için para ihtiyacım var. Hiç sıkıntı değil. Para vereceğiz. Onları olabildiğince hızlı getir. İndiğin zaman ben iletişime geç, bir şeyler ayarlayabilirim. Geri döndüklerinde ne olacaklar? Bunun hakkında endişe duymaya gerek yok. Sadece onları bul. Onları buraya canlı getirsen bir bonus ödül alacaksın. Horus denilen flight booking sistem, yani uçuş randevusu alma sistemi varmış.
Aşağıda alttan Horace'a tıkla ve Philip Benjamin'in nereye gittiğine dair bir fikrim varsa oraya tıkla bul diyor. Evet. Midtown. Woodstown'un nerede olduğunu bulacağım önce. Evet. Woodstown'un önce nerede olduğunu bulacağız. Nereden araştırabilirim onu? Direkt internete mi yazayım? Yani hemen internete yazıyorum. Where is Woodstown yazıyorum. London'daymış Woodstown. İnternetten London'da olduğunu öğrendim. Yani Londra'ya gidiyoruz. Singapur'dan. Burayı zaten değiştiremiyoruz. Saat kaç? Tamam, buna yetişiriz. Niye gidemiyorum? Evet, direkt web'e bağladığı için bize ekran kaydımız gitti. Şu anda nerede olduğunu zaten bulmuştum ben. Telefondan bakmıştım. Birazcık bekleyeceğim. Uçuşumu yakalayabilmek adına. Önce Airport'a gitmem lazım. Geldim Airport'a. Şu anda aktif flight yok. Bir daha bakalım. Buradan London'ı seçeceğiz. Okay, 6.40'da var yani. Bunun için bir 4 saat daha beklemem lazım.
Olarak 4 saat bekleyeceğiz. Mark Flight. Abi uçağını kaçırdın. 3 saat önce orada olmayı unutma diyor. <laughs> Kaçırdık uçağı. Evet. Bir daha bakalım. 6.40 kaçtı? 9.03 14.00 bunu alalım. Evet, 3 saat. Yani saat kaçtaydı bu? 2'deydi mi? 14'teydi. Yani saat 11'de şey olmamız lazım. Bunun için de 4 saat beklesek okey. Evet abi, şu an boardlayabiliriz. Biliyoruz. Geldik. Güzel gözüküyor. Rupert aradı. Evet. Rupert bence London'dalar. Eğer onları işte ekibine söyle de bakabiliyor muyuz, görebiliyor muyuz, bulabiliyor muyuz? Bir saat sonra araştırmasını yaptı Rupert. Canary Wharf diye bir apartmana bak. Onlar yapay zeka ile buldu falan filan. CCTV footage'ı bir tane adamın, Philip benzeyen bir adamın birkaç saat önce apartmana girdiğini gösteriyor. Yapay zeka ile bulmuş bunu bak. Şimdi oraya gidebilirsin dedi. Canary Wharf'a gidiyoruz. Oyun geldi port oldu. Rupert'ten arama geldi.
Are you there?
Yeah, just outside the apartment.
Orada mısın? Evet. Apartmanın tam dışındayım.
Listen, cornered snakes tend to strike in furious desperation. Be careful.
Sen yine de dikkatli olsan iyi dersin.
Just Thanks. Don't worry. There's always a diplomatic solution to every problem.
Tamam, kafaya takma. Her sorunun diplomatik bir çözümü vardır. Yani konuşarak çözebiliriz.
Mr. Ng, I'm Amira Dharma from Singapore. I've been sent to ask you a few questions. Can I have a few minutes?
Birkaç soru sormak için gönderildim. Birkaç dakikanız var mı? Ben Singapur'dan geliyorum. Bir kurşun.
Looks like the diplomatic solution isn't going to work today.
Demek ki diplomatik solution bugün yürümeyecek. Çözüm bugün yürümeyecek.
G ile silah çekiyoruz ve nişan alıp şutlamaya başlıyoruz abi.
What are you doing, Philip?
Ne yapıyorsun Philip?
It's done! I'm done! I'm not going back!
Bu iş bitti, ben geri dönmüyorum.
Yes, you are.
Evet, dönüyorsun.
So is Genevieve. Alive. Put the gun down.
Genevieve de öyle. Canlı bir şekilde. Şimdi silahı yere bırak.
I'm done! I've done what I was told, and I've got to live with it!
Benden bu kadar. Bana söylenenle yaşamam lazım.
Even if it means we have to die.
Ne? Eğer ölmemiz gerekirse bile. G'ye bastığın zaman mouse'un cursor'e dönüşecek. Kolundan veya elinden vurarak onu öldürmemeye çalışman lazım. Tamam. Atışını yapmak için limitli bir zamanım var. Eğer zamanın biterse otomatik olarak targetini öldürürsün, hedefini öldürürsün. Tam kolundan elinden vurduk.
The woman of the hour is back in the house.
Bizi övüyor.
Hello, Rupert. How's our man doing?
He was discharged from the hospital yesterday.
Nasıl gidiyor?
He was carted to CID HQ, but not before I could have a word with him.
Hastaneden daha dün çıktı. Onunla biraz konuştum, ondan sonra yakaladılar.
He had quite a story.
İlginç bir hikayesi vardı.
Oh? Care to share?
It appears Philip's little heist wasn't his idea.
Paylaşmak ister misin? Philips'in küçük soygunu onun fikri değilmiş.
He had accomplices?
Accomplice suggests that it was a team effort, but it's not that.
Bu bir takım işiymiş. Fakat onun başının altından çıkmamış.
It's more like he received instructions from someone else, someone that's proving to be elusive.
Talimatları başka birinden almış. Bayağı bu işte uzman olan birinden.
I've got a feeling that you aren't here for a courtesy call.
Günlük konuşma için burada olmadığını düşünmeye başladım.
Be thankful. Repeat business is hard to come by these days.
Minnettar ol. Arka arkaya gelen işler çok nadirdir bugünlerde.
Get yourself something good to eat. Get some rest.
Kendine güzel bir şey al yemek için.
You've earned it.
Birazcık dinlen. Bunu hak ettin.
Call me when you're ready to go deeper down the rabbit hole.
Tavşan deliğinin dibine girmek istediğin zaman, buna hazır olduğun zaman beni arayabilirsin.
Thanks. See you when I see you.
Aradığımda görüşürüz.
Good day, Miss Dharma.
İyi günler.
Abi game ha ya oyun her görev bittiğinde bir autosave alıyormuş. Yani görevleri bitirmem lazım ilk oynamaya başladığım zaman. O yüzden Start New Game gelmiş. Ve bu çok tembelce bir karar. Gerçekten hiç tasvip etmedim. Yakıştıramadım. Püh. Neyse. O zaman bu da bu görevin sonu da ikinci bölümümüzün sonu olsun. Bir görev hallettik. Şimdi bununla ilintili ikinci devam görevine geliyoruz. Birkaç gün sonra.
God, what a shithole.
Ne bok deli ama.
<sighs> The things I do for some people.
Bazı insanlar için yaptıklarım.
Hi, can I help you?
Merhaba, size yardım edebilir miyim?
Amira Dharma?
Amire Dharma.
Yeah, sorry, did we have an appointment?
Başvurunuz şeyiniz var mıydı?
No, I'm a walk-in.
Yok, başvurum yoktu.
The door was left open, so I let myself.
Kapı açıktı ve ben de içeri girdim.
I'm Tiger Lily. I apologize for the unannounced visit.
Beklenmedik ziyaretimden dolayı özür dilerim.
I'm here to talk about a potential job.
Önemli bir iş için konuşmak için buradayım.
No, that's quite all right. Please, have a seat.
Okey, sıkıntı yok. Oturun lütfen.
Tiger Lily. Is that a stage name or something?
Sahnede gibi bir şey mi bu Tiger Lily?
Something like that.
Öyle bir şey.
I'll stand if you don't mind.
Ayakta duracağım eğer önemsemezseniz.
I actually don't have long.
Aslında çok uzun kalmayacağım zaten.
I'll give you the quick abridged version. A friend needs some help with a family matter.
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Bir aile meselesinden dolayı.
Here, have a look at this.
Bakın. İstanbul bura. İstanbul. Okey.
Nice looking stamp.
Sure, if you're into that. My friend needs someone to return this stamp to the place of its origin.
Evet, güzel bir şey.
No questions asked.
Arkadaşımın bunun olduğu yere geri dönmesine ihtiyacı var. Hiçbir soru sorulmayacak bu iş sonucunda.
Oh, but I've got so many questions.
Ama benim çok sorum var.
I'm sure you do. My friend is willing to pay $8,000 for the return of the stamp.
Olduğuna eminim. Arkadaşım 8.000 dolar ödemeye hazır bu kuryelik için.
No questions asked.
Dediğim gibi hiçbir soru sorulmayacak.
We will, of course, require some official acknowledgement that it has ended up in the hands of the right people.
Tabii ki de bunun doğru insanların elinden gerçekleşmesi lazım.
An email from a government official or museum will do.
Okay, so you need me to figure out where this stamp came from, travel all the way there, and return it to anyone willing to take it.
Bunlardan geldiğine lazım. İlk önce bunlardan geldiğini bulacağım. Ondan sonra geri döneceğim ve bunu gönderen kişiye geri vereceğim, öyle mi?
Seems fishy.
Why doesn't your friend just hire a stamp collector to figure it out and send it to wherever it needs to go via courier?
Neden bir basit bir kuryeyle bu işi halletmiyorsunuz?
This needs to be done with the utmost confidentiality. It needs to be done in person, and it needs to arrive where it needs to safely and securely.
Bunun çok dikkatlice halletmesi önemli bir iş.
If you want a long career in private investigation, you better get used to unusual requests like these.
Halledilmesi gereken önemli bir iş. Eğer bu işinde ileri doğru gitmek istiyorsan böyle tekliflere açık olsan ve bunları kabul etsen iyi dersin. Kendi adına.
Okay, I'm sure I can work it out.
Okey, bunu çözebilirim. Bu arada ikinci bölümü hala bitiremedik. Artık bitirdik.
Good. Thank you.
Herkese görüşmek üzere.